Bak 1, 3, 13 yap, 13 yap, 13, 13 yap, 13.
Rezil olduk baba. 13 kimin numarası?
Ya bilmiyorum sen yap.
O zaman ben niye yapayım?
Hayır Burcu numarayı çalmayın.
11 sizin. Sizin.
Sığmıyor ki üçe.
11 dur bir 11.
Dörde tıkla, 14, 14 olsun. Dörde tıkla.
Ya 11 sizin zil.
Ya biliyorum 11'e bas.
11 bizim zil işte.
Bir tane. Bak.
Ya sen ne o 4 yapıyorsun?
11 kimin zili?
11 bizim zil.
Ya ben 11 mi yaptım?
Yapmadım. Ben yapıyorum işte.
Kızıyorlar abi bize.
Ya öyle yapma.
Bir şey diyeceğim.
Allah.
Ya kara kedi geleceğine aramızda.
Baksana.
Sen yaptın.
Ben yapmadım.
Sen bastın.
Kim dedi onu? Fatoş teyze.
Annesi.
Anne yanlışlıkla yaptı.
Bravo.
Bye.
Keşke.
Onun gücünü koyduysun
Kitabını.
Abarttın sen.
Ama çok kötü. Çıksın.
Bas.
Ayrı dokuza.
Tamam.
Dokuza bas, zile bas.
Dokuz nerede? Allah aşkına burada dokuz. Ya. Heh.
Zile bas, zile bas yukarıdan.
Zile.
Tamam.
Hiç görmüyorum.
Sorun sen.
Tabii.
Sen.
Açıyorum.
Kardeş misin?
Hayır, kuzeniz.
Hayır.
Ha, açın kapıyı o zaman.
Ay
Gelsen.
da.
Yaptığınız slime.
Senin dediğin.
Evet.
Ama o saç kedilerle mi?
Ama geliyor.
Aa, ışık kapandı.
Yemin et.
Şimdi havayı gündüz edeceğim.
Ya bu ne?
Bak geliyor. Zeynep çabuk gel. Kara kedi geliyor.
Kara kedi gibi.
Ama geliyor.
Geldi mi?
Orada.
Nerede? Neredeydi? Birden kaçıyoruz bir de. Kedi.
Bu kedi ne?
Armchair.
Zam
Ama bak bu.
Kedi sıkıştı.
Zam yılgı.
Donun mu kayıyor? Ay. Orada adam.
Bir de çıkıyormuş şuradan direktmen.
Bir baksana.
Ben niye bakıyorum?
Ben neden bakıyorum?